Kırklareli'nde hakkında uzaklaştırma kararı bulunan kişi eşini silahla vurarak öldürdü. Olay anında ikinci kattan evin penceresinden atlayan çiftin 16 yaşındaki kızı M.A. da bacaklarından yaralandı. Akarlar Mahallesi Namazgah Caddesi'nde bir apartmanın ikinci katındaki daireden silah sesleri duyan vatandaşlar durumu 112 Acil Çağrı Merkezi'ne bildirdi. Bölgeye sevk edilen polis ve sağlık ekipleri, itfaiye ekiplerinin yardımıyla girdiği evde 44 yaşındaki Songül A'yı mutfakta başından yaralanmış halde buldu. Anne ve kız ambulanslarla Kırklareli Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürüldü. Songül A. tedavi gördüğü hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Olayın ardından bölgeden uzaklaşan 41 yaşındaki Z.A. polis ekiplerince İstiklal Caddesi'nde yakalandı.